Küçüğüydün dersin ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Halil abi seni tanıyoruz ama bir daha tanıt kendini, sonra Seyis'in olan yeğenini dinleyelim.
Aynen. Selamünaleyküm. Aynen. Selamünaleyküm arkadaşlar. İsmim Halil Demir Gazi. Bu da benim yeğenim Ege. Bu da uçurduğumuz kuşların seyisliğini yapıyor.
Ege, kuşlar uçuyor mu? Doğruyu söyle.
Uçuyorlar. Vallahi uçuyorlar. Ne yalan söyleyeyim.
İyi uçuyor mu?
Uçuyor uçuyorlar.
Avara falan denk geliyor mu hiç?
Ya çok az geliyor denk.
Ama balina yakalamışsınız.
Ay yakaladık.
Haberi geldi.
Aynen yakaladık.
Yakaladınız mı?
Hı hı.
Fişekçiyiz. Avara geldim fişek.
Avara geldi mi?
Oo.
Kamçı hazır, kuşlar hazır. Hepsi tetikte arkadaşlar.
Uçmaya yok.
Göstereyim şöyle. Kuşları gösterelim ama senin seyis uçurmuş bunları.
İndireceğiz onları, inerler birazdan. Doyurmuş onları ondan. Doyur.
Verelim bir kamçı, bak nasıl uçar. Uğur bence sen kaldırırsın onları.
Evet. Bir gargaya bağlı. <laughs>
Ya da havaya atılacak bir şeye bağlı o.
Tabii.
Arkadaşlar burada Halil abimin kümesleri mevcut bolca. 1, 2, 3 tane. Şurası damızlık kümesi. Damızlık ama yavru kümesi. Bunlar da uçum kümesleri. Gel, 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 gel. Uçmaya başladı. 4 tanesini kaldırdık.
Fantomlar uçuyor. Onlar sıkıntı yok ya.
Abi.
Ortalık karışıyor bunlar uçurduğu zaman.
Bir tane şimşek var.
Uğur diğerlerini de kaldırmışsın ha.
Tabii tabii. Şeşler, kelebekler de uçuyor.
Uçuyorlar.
Tabii kaldır ya.
Kaldır kaldır uçsunlar.
Sıkıntı yok onların.
Halil abi uçuracağım dedi aşağıda, sözünü verdi bize.
Atmaca geldim, çifte yazılacağız. <laughs>
Atmacaya ateş ediyoruz mu?
Yok ya. Onlar yok, günah ya.
Kıyamıyorsun değil mi?
Yoksa
Arkadaşlar bakıcı tayfası şimdi havada.
aynen. Bir 50 tane falan var işte burada.
50 tane var.
Var var.
20'si 25'i uçuyor arkadaşlar şu an. Bunlar güzel de döner ha.
Çok kelebeklerin çok güzel ya. Başla zaten yapıştırma kendini. O arkadaki felaket geliyor, şeş olan.
Bak bak. Şu mu?
Aynen.
Evet, o çok felaket geliyor.
Şunu dedi arkadaşlar. O yüzden onu çekiyorum.
Yeter ki şeyi görsün.
Pırıltıyı görsün.
Tabii. Arıyor zaten, kafa geziliyor. Saya kuşu kafayı döndürür gezerken.
Bir tane saz bu. Saz. Saza da kırmızı çuval bir tane bu. Ha? Bak var ya saz.
Var da.
Oo, bir dakika. Seyis'e işi bırakmıyorsunuz. Siz bilmiyorsunuz, karışıyorsunuz.
Neyse abi, aynen abi.
Seyis uçuracak. Seyis bunlar seni sallamıyor.
Benim boyum yetmiyor o yüzden yapmıyorum.
Onlar
Yapmıyorum.
Adamın boyu yetmiyor ya. Siz de şimdi olayı karıştırdınız orada.
Aa sen.
Bak Uğur abisi yapsa o işi olacak. Seni de Seyis.
boyu yetmiyor.
Hem seviyorsun hem gömüyorsun. Bu nasıl oluyor ben anlamadım şimdi.
Oğlum hem seviyoruz hem de söylüyoruz.
Gömüyorsun.
Arkadaşlar devletin bekçisini kuş seyisi yaptık. <laughs> Burada 5 kişi emek veriyoruz kuş uçuracağız diye.
Aynen.
Yarısı uçuyor ama ha.
Fantomlar hiç bana mısın değil mi? Bir tanesini de bak yapıştırdı arkada.
Bak.
Ha?
Ha orası olmaz.
Sağlam da ayağın girerse karışmam.
Sen orası olmaz.
Ne olur ne olmaz.
Postalar uçuyor.
Bak geliyor. Ay kaçırdın.
Kelebekler yan yaptı. Sen bana söyle geliyor diye.
Aynen.
Güneşin orada be abi.
Şimdi bir kapatsın.
Şurada. Çok fena dönüyor diyor.
Güzel kapatıyor evet.
Şu.
Evet en arkadaki kapattığı zaman felaket geliyor. Şimdi havada rüzgar kötü.
Dönüşleri fena dedi arkadaşlar.
Ben oradan tabancayı alayım geleyim de sıkayım iki tane uçar onu.
O yüzden. <laughs>
Torpil alsam bunlara bir tane.
Abi niyetim o zaten. Ya uçuyor bunlar da.
Bak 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 kapattı.
Kapattı mı tam geliyor.
Dönüşü var onun. Neyse abi ya, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Bu kadar uçuyor gene iyi bir
Yok, postalarda sıkıntı yok zaten onlar. Valla yarım saat bile uçtuklarını gördüm ben postalarından.
postalar sıkı uçuyor.
Hiç problem yok onlarda. Onlar zaten birisi bir garga gibi bir şey görse
Postayı da bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Küme uçuyor.
hep döner. Hep döner küme.
Küme uçuyor.
Aynen küme.
Biraz kalabalık olsa karga girse çıkamayacak bunların içinden. Hani avareyi de araya alsalar çıkartmazlar.
Çıkarmaz. Ya o avara çarptı zaten posta avara çarptı ölecek.
Ama döndü bak görmüyor.
Kelebek şov yapıyor arada bir. İzletelim. Bak. Aşağı doğru yürüyor arada bir. Pırıltı görmeye bağlı.
Karınları tok ama çoğulsa çok güzel olacak. Onları doyurmuş yok.
Kelebek bir kaldı. Gerisi posta havada.
Gerisi posta ve fındık.
Arkadaşlar bu arada bakıcı kümesine dalsak mı?
Tabii orada yavrular var.
Burada bayağı bir emek var, gördüm biraz önce.
Yumurta söğütlerimiz var. Aynen.
Aa, bıcı bıcı bangolar gördüm orada, bıcı bıcı. Bango mu onlar? Ne onlar öyle?
Bango. Onlar da
Ait. Arkadaşlar burada da hala abimizin bantamları.
yeni çıkmış Alman demgeçleri Hampo.
Bantomları. Evet arkadaşlar burada Halil abi içeriye sokmadım yorulmasın diye.
Yok.
Halil abi gözün aydın.
Boski.
Bir adet Volkswagen çıkmış.
Evet. Öbürsü de çıkmak üzeredir belki. Maya'ya da vermişler maşallah.
Taze taze taze.
Aynen.
Hadi maşallah. Şimdi ayağımız da uğurlu geldi arkadaşlar. Birini koyduk buraya. Şöyle bakalım.
Şurada Alman demgeçleri.
Abi ne güzel bir posta yavru çıkmış böyle ya.
Evet gümüş veriyorlar ya. Ben
Renge bak.
İki tane beyazdan gümüş çıktı o.
İki beyazdan mı geldi bu? Ulan yakışıklı da biliyor bu işi. Arkadaşlar renge bir bakar mısınız? Şu renge bir bakar mısınız? Çoğu postacıda böyle bir renk yoktur ya.
gümüş çıkıyor.
He Halil abi baksana.
Şey çıkıyor, sarı akbaş çıkıyor.
İki beyazdan bir tane şekeri var orada.
Evet, sarı akbaş da çıkıyor bunlarda kardeşlerinin.
Yarı yamalı.
Aynen. Çok acayip.
Uğur rengi nasıl? Sen postacısın, seversin böyle şeyi.
Abi çizgisiz çok güzel.
2 ay sonra, 2 ay sonra neyse fiyat söylemeyeceğim.
Anında <laughs> ederini mi söyleyecektin? Bu Voskilerden iyi para yapar söyleyeyim sana.
Öyle mi?
Aa.
Bir kardeşi de orada aynısı. O da bak gümüş.
Kıymeti bileceksin.
Ardiyozalar var ya abi.
Ha.
Ardiyoza kanadı bu.
Uğur, sen az önce bir postadan bahsedecektin. Al vereyim de için rahatlasın.
O benim.
Posta gördü mü dayanamıyor.
Tamam abi sizin kanat.
Getir, getir bayım, anlat, ne anlatacaksın onunla?
Aynen.
Kanatları kesik onun.
Kanat kesme sistemi.
Pır pır ben çekmem.
Öğrenin arkadaşlar.
Hayvanı üzmeden değil mi?
Tabii ki.
Bunu nasıl yapıyorlar Uğur? Öğret bakayım.
Çırpıyor ya.
Abi kenarlarından
Yanlarını kırpıyorsun.
Bu nasıl dönüyor?
Halil abi sen mi kestin bunu?
bu yer.
Ben kestim.
Adamsın.
Ama
Böyle uçamıyor he?
Ya tabii ki ya şimdi alışkın değil bana bu. Buradakiler hepsi alışkın devam salık olduğu için mecburen burasını mecbur kesmek
Burası full aile kümesi.
eğer doğruysa abi
zorunda.
Kaç yaşında?
9 yaşında.
Baya, baya iyi bir erkek.
Zaten suratından belli oluyor.
Bayağı iyi bir erkek. Yavru bakıyorsa sıkıntı yok. Burada güzel bir dişi var.
O benim. O da aynı.
Yatıyor.
Alman yumurtaları gidem geçleri yavruları var.
Alman demkeş yavruları var altında.
Aynen.
Abi burada yavrular birbirine karışmış. 4 tane var.
Tabii posta mutlaka öğretiyorum ben mecburen. Yeni nesil olduğu için.
Haydi.
Kendi yavruları.
Beyaz.
Bu alacalar bangoya benziyor abi. Bunlar ne?
Abi?
Ha?
Bunlar senin.
Halil abi. Halil abi.
Efendim.
Bu alacalar bangoya benziyor.
Onlar bango.
Bakıcıların yavruları mı?
Aynen aynen. Ben dedim ya mecburen bakıcıları gevşeştirmem gerektiği zaman onları yavru almak zorunda kalıyorum.
Arada bir kendileri de. Yine bir takım güzel pal yavru gördüm.
Aynen.
Şöyle şuraya vitrine çıkartayım da.
Onlar da anne limon.
Görünsün.
Anne limon, babası şekeri.
Gel kaçma gel.
Hep de ya.
Gel kaçma gel. Bucuk bucuk. Arkadaşlar görün diye aydınlığa çıkardım ama namussuzlar durmuyor.
Çok mu şeker?
Bıyık ne bıyık tamam.
Çok zor.
Ah be. Tamam. Gel gel.
Onun aşağı bir tane kendi özel kümesi var. Kimseyi sokmuyor oraya.
Gel gel gel.
Tek yavrusunu soktu.
Arkadaşlar kursakları görün.
Bir tane balon yavrusu.
Kursağa daha ne koyacak acaba merak ediyorum.
Abi daha ben bilmiyorum yani doldurmuş da doldurmuş maşallah var ya, ben bakıcılarımdan yana hiç şeyim yok.
Yamyamlar iyi büyümüş.
Aynen. Ya salık kuş daha iyi bakıyor. Ben bunun farkına vardım.
Değil mi? Kuş uçacak.
Evet.
Uçarsa daha iyi yavru bakıyor.
Daha iyi bakıyor abi.
Arkadaşlar burada da var bir çift. Yine farklı yavru. Şöyle gösterelim. Abi neyle besliyorsun sen bunları ya? Hepsi kaz gibi. Bak bir tane de.
İki yumurta kırıyor. <laughs>
<laughs> Ay tavuk gibiler. Sizi üçkağıtçılar.
Onların da anneleri babaları beyaz, çil böyle yavru atıyor.
Bu kanat limon gelmiş.
Her renk atar abi.
Aynen.
Bu düz beyaz gelmiş.
Geçen şey attı, sarı akbaş limon attı. Beyaz. Şaşırıyor bakalım. Hadi bakalım.
Ha, kalktılar. Gel Serhat.
Geliyorum.
Gel.
Hemen geliyorum, indirmeyin.
Kuşlar uçmaya başlamış. Kesin karga gördüler. Hemen çekelim.
Gel gel gel.
Oo, yer gök kuş olmuş. Halil abi de bayağı mutlu yalnız ha.
Seviyorum ya. Bırak.
Kuşlar uçunca yüzü gülüyor. Bir dakika.
Tabii tabii. Dönünce de güzel oluyor. <laughs> O çakılıyor. Aman dikkat ediyor bunu.
Bunu hiç kitlemediklerini düşünüyorum.
Avara geldi. Avara geldi. Bizim değil bu.
Tutamıyorlar galiba.
Mardin.
Ha yok abi.
Arka tepeli. Bizim değil. E'yi kaldırma.
Uçmuyor ya o yüzden.
Avara gel çikolata.
Olsun diye yapılmış bir şey gibi yani.
Bak avara gitti. Kaldırma oğlum, avara geldi.
Dönüyor dönüyor.
Aa.
Yok, yabancımıza gitti.
Avare gelecek ya, bu tarafta dönüyor.
Dönüyor dönüyor.
Ha, arkaya döndü.
Çikolata, ne yanar döner mi çikolata mı ne diyorlar onlara?
Çikolata gibi böyle.
Aynen.
Kümemiz uçuyor arkadaşlar.
Yok sıkıntı yok.
Postalar devam ki. Yukarıda güzel bir kelebek var. Onlar niye hemen indi ya? Uğur bir bomba at oraya ya.
Atmaca, çünkü atmaca var, ondan korkuyorlar.
Uğur bir bomba at da uçsunlar be.
Abi silahı evde unutmuşuz.
<laughs> Atmaca olduğu için sıkıntılı.
Sen arkadaşlar kuş uçurmadık demeyin. Uçurduk. Postalar gayet uçuyor. Geldiğimde de uçuyorlardı. Hala uçuyorlar. Kelebekler bir tur indi bir tur kalktı. E tabi kelebekle postanın performansı aynı olmaz. O yüzden çoğu arkadaşlar filo bakıyor.
Kelebek çabuk iner. Ya bir kelebek var, kaldırırsın yarım saat bir saat uçar ama bunlar öyle değil.
Şey de bozuyor abi. Yüksek bina evin dibinde olmayacak. Evin etrafı açık olacak.
Tabii tabii tabii.
E şimdi
Bozuyor bir de hava şartları rahat. Şahin çok fena zaten.
o da ürkütüyor hayvanları.
Aynen aynen. Şahin çok fena doluyor. <laughs>
Kelebekler postalara yetişemiyor. <laughs>
Yeni akım yavrumuz.
Bakalım şimdi. Halil abiye.
Bu da uçanlardan kelebekleri.
Neyden o yavru abi?
Bu şeşlerden böyle geldi.
Annesi de şurada hemen. Ucunda hemen.
Sığırcık şeşten, baba da açık şeşten gelen yavru.
Baba uçuyor şu an.
Akkuyruk bir yavru geldi.
Kelebek.
<laughs> Aynen.
Fıldır fıldır.
Beyaz paçalı bir erkek yavru. Ama cin gibi maşallah.
Emeğine, yüreğine sağlık abi.
Allah razı olsun.
Keyifli bir video çıkardık. Bu arada kuş da uçurduk. Yavrulara da baktık. Kuşlar hala uçuyor arkadaşlar. Tabii bunların inmelerini beklersek akşam buluruz herhalde.
Bunlar çok uçar ya. Bunlar hiç sıkıntı yok bunlarda.
Bunlar bizi vallahi <laughs> başım döndü.
Devam. Ya bu suratına çarpsa öldürür bunlar <laughs> adamı.
Bak orada hala kendi başına uçuyor orada. Bak.
Berat gelmez gel.
Şimdi bak şunu izle.
Sayalarımız da geldi arkadaşlar.
Tepedekini belki pırıltıyı görünce yapıştırabilir sağdaki. Geliyor ama.
Şu mu? Of of of. Evet evet. Evet.
Ya bu şey değil ya, o sıfır o.
Bayağı güzel aldı.
Aldı da tam değil o, kapatıyor.
Kelebeklerin çoğu geldi arkadaşlar.
Siyah beyaz yapsaydın sarı sarı marı azıcık karışık.
Şimdi kelebeklerin kümesinin içine de dalacağız şimdi arkadaşlar.
Abi piyasada yok mu kamera abi şu an?
Bir iki tanesi gelsin diye baktım.
Kim o kamera?
Vermiyorlar.
Şimdi kelebekleri bir de
Uçuyorlar ya.
Uçuralım diyorsun da nasıl alacaksın?
yakından bakalım.
Çok uçuyorlar fiyatları. Normal
Değişik olacak.
Kalktı.
Arkadaşlar şeş kelebekler.
yok kuş yok.
Arap kelebekler, şeş kelebekler. Halil abinin savaşçıları. Öyle diyelim.
Onlar duyuldu da.
Yumurta yavru dolu. Şurada da yavrular var. Şurada var. Karga karga. Şurada büyümüş yavrular var. En altta var.
Hepsi uçacak onların.
Maşallah.
Uçmayan kalmayacak.
Şeşlerin renkleri güzel yalnız Halil abi.
Aynen beyaz gagalı onlar ya.
Beyaz gaga, hepsi zil.
Aynen zifir. Ya geliyor da onlar açacaklar büyük ihtimal.
Düz Araplar falan var. Arkadaşlar yorum beğeni eksik etmeyin. Gazi Halil abimiz kendince yemek vermiş. Gayet güzel bakıcılar yapmış. Hem uçuruyor hem de onlara yavru baktırıyor.
Kaç burada. Doğru.
Genelde kendi yavruları var hep altlarında.
Ne yaptı? 16.
Demek ki süsler çalışmaya daha yeni yeni başlamış.
İşte uçuyor oradan altına bu yaz dolduracağız yavruları. Nasip ederse.
Evet.
Aynen.
Halil abi sana güzel vakit için çok çok teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim, ne demek, her zaman buradayız kardeşim.
Yakışıklı sana da teşekkür ediyoruz. Güzel kuşlar yetiştirmişsin.
Şey ya.
Amcan hakkında bize bir yorum yapsana. Neyi çok sever, neler yapar?
Evet. Evet, şu an muhabbet kuşlarına çok bakıyor yani. Çok seviyorum muhabbet kuşu bakmayı. Bayağı da güvercin bakıyor yani. Ben de ondan öğrendim.
Sen de kuşçuluğu ondan öğrendin.
Benden öğrendi.
Ay savaşçılara bak, yine yapıştırdılar. Gidiyorlar.
Onlar için sıkıntı yok ya.
Abi gitmezler mi? Şey geldi, gladyatörler geldi.
Bu ne lan?
Gelsin biraz
Alın size avare. <laughs> Bak nasıl uçuyorlar onları görünce.
gargalar bastı. Bana mısın demez onlara ya.
Kendi başlarına takılıyor burada. Karacabey geziyorlar. Her yeri geziyorlar.
Gargalar oğlum hiç sıkıntı yok. Ya uçar. Fantom bana mısın demez.
Her türlü uçar diyorsun. Avare geldi.
Hiç hiç. Avara da geliyor.
Bak bak şu siyah beyaz sizden değil.
Bizim.
Bizim mi o?
Aha bizim.
Aa.
Aynen çekiliyor. Çekiliyor herkes.
Açık uçuyor, onun için dedim.
Aç ya kelebek biliyorsun dağınık uçar.
Arkadaşlar yorum beğeni eksik etmeyin. Herkesten like bekliyoruz.
Aynen.
Yakışıklı abimizi destekleyin.
Eyvallah.
En azından yürüsün, izlensin bolca.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz Halil abi. Eline ayağına sağlık.
Rica ederim. Ne demek, her zaman kardeşim.
Bizler için bayağı emek verdin yine. Sarf ettin kendi kendine.
Estağfurullah.
Allah'a emanet.